Geç. Oturun beyler. Dinliyorum. Muro'nun sana selamı var. Muro diyor ki... ...Polat Alemdar yanlış yapmıştır tırımıza el koymuş, paramızı gasp etmiştir. Ya 50 milyon dolarımızı geri verir ya da... Ya da? Ya da biz canını alırız. E biz o parayı yatırdık. Nereye? Hayır kurumlarına. Bizi alakadar etmez. E beni hiç alakadar etmez. Sen belli ki bizi daha tanımıyorsun. Biz o paraya 50 bin can alırız. Ben sizi tanımıyorum. Sizi buraya göndereni tanımıyorum. Hele gelip beni 50 bin can almakla tehdit edecek iti köpeği hiç tanımıyorum. Bak arkadaş ...biz senin gibi üç beş adamı yanımıza toplamış serseri çetesi değiliz. Ulan burayı makbuz kestiğin esnaf dükkanımı zannettin. Akacak bir damla kana gidecek parayı... ...benden alacak bir Allah'ın kulu yok. İşitiyor musun beni? O sahibine söyle... ...bende bir şey varsa gelsin kendi istesin. Alabiliyorsa kendi alsın. Git ona söyle. De ki Polat Alemdar şerefsizlerin selamını almaz. Gönlünü alır. <laughs>